Dizim de çok kötü ki. Dizimi büküp de süpüremeyeyim ki. Geliyor. Koltuk, dönme koltuk ya şey oluyor biraz. Buradan ayrılmıyor ki. Şey gibi, dev gibi. Koltuk. Ayrılmıyor yerinden. Altına yine süpürdüm. Heh. Sen nereye gittin geldin?
Tuvalete.
Hangi annem tuvalete gidiyorsun? Burayı ben sağ değmesin diye şey yaptım. Aşağı salsam salayım da bacağına dokunuyor mu?
Tamam sallanıyor.
Yok. Salsam bacağına dokunuyor mu? Yok. Şey yaparım bir daha kalktığımda. Şöyle olsa ha. Böyle gitse girmiyor içine. Ha. Bak şey çektim annem. Yine süpüreyim de ondan geri şey yaparım şey. Selam. Anne yeleğini göstersene. Annem bana yelek örüyor. Hırka örüyor hırka. Bak.
Bak dur dur. Annem bana hırka yaptı. Hırka yapıyor oturduğu yerden ağrı. Benim şeyim bozuk ya. Telefonumu yaptırdım da ekranı bir tuhaf oldu. Çok güzel oldu ya. Ha, yakasını da yaptı. Ne yapsın, yerinden kalkamıyor. Oturduğu yerden ağrı, ben bunu yapayım diyor. Çok güzel oldu. Çok ellerine sağlık. Ay çok sıcak. Nefes alamıyor. Göründü göründü. Çok kötü göründü.
Ha gel mikrofon dur.
He? Burayı keselim bak. He? Böyle bu da az ağır değil ki, ölü şey gibi.
Ağır ağır neyse yani.
Çok ağır.
Havluyu yaptı, her tarafını yaptı, bacağı dolasıydı onun.
He.
Bu da az bir şey oldu, o da oldu.
He. İyi mi?
Azıcık daha sür.
Aha. Ayağına gelmiyor mu?
Yok yok, bana gelmesin.
Aha. Ha. Ada Hanım'ın bilgisayarını da koyalım. Mühendis çalışıyor, mühendis.
Yani.
Mühendis çalışıyor. Bak şeye bak. Hey! Ne? Adam ne diyor anlamıyorum ben. Yanına mı geleyim? Ne oldu? Hey. Allah Allah.
Ne oldu?
Bilgisayarımı değil nereye götürdün diyor.
Hiçbir yere nereye götürecek?
Bilgisayarı hiçbir yere götürmedim. Nereye götüreceğim?
Şeyini fişini çekmemişti o.
He, bir yere götürmedim.
Sabahtan beri kalkınca çek. Yanıyordu ışığı.
Bura eğri, buraya çekeceğim. Eğri oldu orası. Orası da eğri oldu. Orayı çekeyim ablaları. Bu tarafı şey, evde mi eğrilik var?
Evde var evde.
Değil mi?
Evde var.
Orayı çekeyim oraya gidiyor. Orayı çekeyim oraya gidiyor. Ha, o zaman orası aşağı geliyor.
He.
Allah Allah.
Eğri olur.
Koltuğu da diyemedim.
Evde var. Hocam koltuğunu var mı?
Yok.
İki kişi arkadan sürecek mi?
Evet. Benim zaten belime girdi zaten, ben yürüyemem. Anam su gibi oldum. Su su su. Bu ne ya? Tam deniz havası da hava yok. Sıcak azıcık girseydik hiç olmazsa bir kere bari. Kuma girsem yeterdi ya. Doktor bana dedi kum deniz dedi, yüzme dedi ama hiçbir şey yok meydanda. Ada dersen öyle gireceğim diye. Anası da sen oradan şey yapıyor.
Torunu arasaydım ben. Nasıl olmuş diye. Az şimdi arama da. Şeyin sesine duyamaz. Evde bari yapayım da buna kimse oturmasın diye. Duvar delmesin. Abi süpüreyim de abi uğraşacağım. Oraya atarım zaten, ne yapayım ya. Buraya doğru mutfağı toplayayım da. Mutfakları iyice şöyle temizle. Anam anam oynattı bak kardeşim. Azıcık hava alalım biz. Ana. Anneme bakayım. Yok yok. Yok yok Aynur diyeni yok. Of. Oh. Elhamdülillah şükür yarabbim. Bunu dışarı koyayım az dışarıyı süpüreyim de. Şey, ben süpüreyim, mutfağı bir toplayayım. Ay. Abi biraz çay içeceğim az dur. Eşkito. Fındığa başlayan var mı acaba? Biz daha fındığa başlamadık. Zaten de fındık yok doğru dürüst. Ancak ayın 25'inde falan başlayacağız. Yerden toplayacağız. Ben bu eriği atayım bari.
Adam adam.
İyisini seçeyim de erik kalmamış daha.
Ha, acıdım hele ya.
Erik aldım hep çürümüş baksana kız.
Acıdım acıdım.
Hani aslında bu sert erik niye çürümüş ki?
Ben dedim sana o yerde çürür.
Niye böyle çabuk mu çürüyor bu?
Ne bileyim acıdım.
Erik aldım erik hep çürümüş. Ama ben olsun diye biraz ekşiydi ya.
Başka dolaba koy.
Olsun dedim öyle yerik dedim.
Olmuş işte.
Tam olmuş yani gerçekten hep çürümüş. Atayım bari şuraya ne yapayım. 3-4 tane buldum yine. Çok yine.
Bacım iki tane ruh dişini ısırığına yedi Fatma.
Kim adam?
Fatma Fatma.
Evet seviyor.
Kız teyze hep çürümüş ya bu diyor.
Kayın ağacında çürümüş deseydi.
Şöyle.
Ben bunu eleyeyim. Aynurlar gitti mi acaba? Gitmemişler mi?
Araba kapıda.
He?
Araba kapıda.
Ha, araba kapıda mı? Bu ben telefonumu götürüp tekrar baktıracağım ya.
Bak bu sisli gösterse ha.
Bu ne şey gibi.
Ha o gün de saat
O kadar para verdim. Niye bu şey paslı paslı? Böyle sisli göster. Hiç göstermiyor doğru dürüst. Makineyi de açalım bari ya. Bulaşık bile kokuyor makinenin içinde. Vallahi. Ne bulaşık bitiyor, ne yemek bitiyor, ne de yeniliyor. Öyle devam ediyor. Ana. Yağmur yağdı ama hiçbir hükmü yok.
Yok yok.
Hiç hiç ana.
Gene yağıyor ya.
Niye ya?
Yağıyor ben.
He?
Hiç yok güneş şeyde sıcağı daha bok şey.
Yok yok. Daha beter hava tutuk oldu Allah'ım sen acaba İstanbul'a da yağdı mı ya?
Bilmiyorum.
Ersin'e sormam lazım. Aslında bu şekerliği boşaltıp da neyse az bitsin de öyle bari atarız içine. Makine atmam lazım bunu. Yapışıyor ya kız, tişört mişört hep yapışıyor.
Açmıyor.
Hı?
Sen ne aradın açmadım.
Kim, Yasemin mi? Aynur mu?
Yasemin.
Yatardır belki.
Açma.
Oh anam of, ey gidi anam ey. Benim de anam var mıydı? Ey gidi, ne ana var ne baba.
Ne baba var, ne ana var, ne avra var.
Anam yok ki derdimi yansam, babam yok ki hatırını sorsam. İki evladım var. Kardeşlerim var. Allah razı olsun dışarıda kalanlara. Herkes. Ne diyeyim?
Allah izin verirse Kalman'a gidecek. Ayın 25'inden sonra. Annem burada kalacak. O zaman gelir kızlar yanına anne.
Hadi tamam.
Gelsen gel, gel diyorum gelmiyorsun.
Hadi bakalım 5 dakika oturacak.
He?
Biraz otururlar giderler.
He. Ama fındık toplayana kadar da kalır yanında. Akşamları geliriz de fındık kapıya gelince şey yaparız.
Fındığı zaten toplayınca burada bırakırız.
He, fındığı oraya bırakırız.
Burada çektiriyorsunuz, bırakırız.
He, orada çektiriyor. Ondan sonra da şey yaparız. Burada kurudurken adayı da alırım Allah nasip ederse. O zaman aslında
Güneş olursa bile güneş olursa 3 günde kurur.
İnşallah. Hani de kurusa soğulma derdim biraz hiç olmasa. Vallahi. Zaten şeyler gelirse Balcımkine gideceğim toplamaya ya.
He.
Akşamın eve gelirim oradan ağır getirir çocuklar beni.
He?
Balcımkine onlar fındık toplamaya gelirse bana.
He.
Balcımkine gideceğim ya. Akşamla çocuklar beni bırakır eve diyeyim getirir de diyorum.
Tabii ya.
He, ada zaten şey yapmıyor da duruyor ada. Bilmiyorum ya aslında Yasemin izin alabilse de Ersin gidenden sonra şey yapsak. Ne bileyim bilmiyorum ben de bilmiyorum hiçbir şey vallahi. Tavayla kızartma yaptık tava şey gibi. Yıkayayım onu makine yapmayayım ben. Benim de ta Yasemin düğüne gelirken ki Veys'in aldığı tava var anne. Ha o duruyor hala.
Nerede?
İstanbul'da da sadece gel git almış biz ya.
Ha.
Kızartma tavası.
Acaba
Bunlar da dursun da.
Soğuğa yağmur yağıyor diyor.
Anam yüzüme şu akana bak.
Aşı yapmaya gitti şeye İstanbul'a.
Kim?
Evde elmalar vardı, elmaları hastaneye gitti. Hüseyin'le beraber. Geldi eve dedi, anasını sikeyim dedi. Fena soğuk ayaklarım üşüdü anne dedi. Biz sen gitmezdin anası.
Ay.
Aşının maşının dedi. Eve geldi de. Seyfiye dedi gittik. Bir taneliği de tutmadı aşısının. Bir tane.
Tutmadı. Zaten o öldüğü sene balkon doluydu ya. Balkon doluydu sene balkon doluydu.
Neydi bu oğlum?
Ey anam ey.
Oğlum gitme diyeyim sana. Oğlum şeye boyuna internetten ısmarlıyordu. Oğlum ısmarla.
Ha şimdi şey çıkmış onu da alırdı.
Ne?
Düz yerlere fındık böyle toplanıyor anne şey var.
Makinesi.
Makinesi var. Ha onu da diyeyim ben Veysi görseydi diyeyim alırdı diyeyim. Vallahi diyeyim alırdı diyor.
Her şeyi havası vallahi.
He. Vallahi.
Üstüne gittim bir de dedi ki anne rakı içmiyorum, kumar oynamayayım, cıvır içmiyorum. Oy, oğul atlarım kaldı, atlarım, atlarım. Eysi diye atları kaldı.
Aman ne kadar terledim ben ya Rabbi. Ay öldüm öldüm. Öldüm. Ay.